Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte yani Pkxd'de oynayacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yeni yılbaşı güncellemesi geldi. Arkadaşlar video çektim ama bir önceki renkler, ana renkler edit videomda sesimi kıstığım için sesim gelmiyordu arkadaşlar. O videomda 22 dakikalık çok güzel bir video çektim ama hepsi artık berbat oldu arkadaşlar. Çünkü sesim çıkmadığı için artık gereksiz oldu o video. Duyamazsınız beni, ondan kaynaklı kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim kısaca. Bu video 22 dakika olmayacak. Biraz daha kısa olacak diye umuyorum arkadaşlar. Şimdi yılbaşı ağacı var arkadaşlar. Onun tepesine çıkmayı deneyeceğim. Hemen şöyle bir deneyelim. Hop. Au! Evet. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarı çıkmayı deneyeceğim. Bundan sonra aşağı doğru iniyor. Ben yukarı çıkayım. Evet arkadaşlar, işte biraz ulaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel. İşte şimdi atlayalım. Evet arkadaşlar, böyle işte. Geçen yıldaki gibi yılbaşı ağaçlarını toplayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, geçen yıl topladığınız yılbaşı ağaçları bir daha size gelmeyecek. Bunu söyleyeyim. Ben de bunu duyunca biraz üzüldüm. Geçen yıl biraz yani bayağı denilmez de orta toplamıştım. Onlar nereye gitti onu anlamadım arkadaşlar. Ve PKX'den arka plandan çok garip sesler geliyor. Ve arkadaşlar bu arada bağlantım kesildi. Evet arkadaşlar, az önce durduğum yerin arkasında şimdi göstereceğim bir daha oyuna girip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükleniyor şimdi. Umarım açılır. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi yeni görevler mi? Ay! Başında. Neyse arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim şimdi. Hemen.
Ay, arkadaşlar anlamıyorum. Arka sesler bir türlü gitmiyor. Oyunun sesini kıssam bile. Şimdi arkadaşlar ilerleyelim. İşte bir yerde duracağım arkadaşlar. Orada bir tane yılbaşının şeyi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada. Şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar tam burada. Aşağı inin yavaşça. Tam burada bir sürpriz kutusu var arkadaşlar. Ben aldım bir önceki videoda. Ondan kaynaklı arkadaşlar. Ay çok güzel. Oturulmuyor buna. Neyse. Süs galiba. Evet arkadaşlar işte öyle olmadığı için. Şimdi de evimin rengini değiştireceğim bakalım. Yine eklenmesi lazım arkadaşlar. Evet. Oldu. Şimdi evimin dışını yapacağım. Şimdi bakalım yılbaşından bir şeyler var mı? Almış mıyım? Hayır, hiçbir şey yok. Bir tek dış renk almıştım galiba arkadaşlar. <laughs> Şimdi boyayayım. Evet. Şimdi burayı da yapalım. Yılbaşı olduğu için arkadaşlar ben böyle yapacağım. Bakalım bir belki yılbaşı oyuncağı da gelmiştir arkadaşlar. Şu anlık yok arkadaşlar ama umarım sonra gelir. Neyse şimdi böyle kaldım arkadaşlar, ben değiştirecektim. Yılbaşından bazı kıyafetler de aldım. Bu arada videoyu çekemediğim için üzgünüm arkadaşlar, çekemedim. Neyse işte burada arkadaşlar yılbaşı ağaçları kazanmak için bir ada var, oraya da gideceğiz. Burada işte böyle biriktirebilirsiniz yılbaşı ağaçlarınızı siz arkadaşlar. Evet şimdi hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar ben buraya bayıldım. <laughs> Anlamadım ne olduğunu ama çok güzel. Burası açılmadı galiba daha. Buradan kıyafet alabilirsiniz 1000 tane <laughs> arkadaşlar. Ben biriktirmek istiyorum. Ondan sonra bunlardan alacağım arkadaşlar. Neyse. Buradan da ev eşyaları, renkler falan alabilirsiniz. Ama benim hedefim 500 arkadaşlar. Sonra şunlardan alacağım. Bakalım. Bende yok arkadaşlar o kadar elmas. Biriktiriyorum ama bunlar elmaslı değil. Belki alırım sonra, bilmiyorum ama arkadaşlar. Neyse. Ben şundan almak isterdim bunlardan ama alamam.
Kol yok şu anlık. Bakalım. Yeni bir kıyafet var arkadaşlar. Ben hiç almadım. Almayacağım şu an. Daha sonra alabilirim. Ve arkadaşlar ben bunlara bayıldım. Noel Baba zırhları ama bir türlü alamadım. Her şey pahalı. Her şey arkadaşlar. Artık PKX'de de her şey pahalandı. Yanlışlıkla bir yere girdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galiba bunda bir tane kazandım ben arkadaşlar. Sadece bir tane geldi. İzledim reklamı şimdi. Şimdi arkadaşlar burası normal böyle bir yer. Ben burayı çok merak etmiyorum. Şimdi adaya gidelim arkadaşlar. En güzeli ada. Ve uçan kızak var arkadaşlar. Çok güzel yılbaşı ama bu yılbaşı biraz sade mi geldi? Biraz garip geldi bana arkadaşlar. Çünkü diğer yılbaşıları çok daha güzeldi. Aha, ay arkadaşlar. Aa. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sizce fotoğraf çekeyim mi? Ben bir kere çekeceğim. Bakalım. Evet, çok şık görünüyorum arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi yükleyelim. Sonra size güncellemedeki mini oyunu da göstereceğim. Aslında zırh alabiliyorsunuz. Satın alma olmuyor da kiralama oluyor arkadaşlar. Kiralayabiliyorsunuz onları. Bu arada arkadaşlar takipçilerimseniz teşekkür ederim. 54 takipçi olduğum için. Sophie, Sinan Ku, Lemen, Rümeysa Pro XD, Seda, Iva Kitova, Renkli Diyarlar TV ve vesaire vesaire arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Takip ettikleri için PKX'den beni. Evet arkadaşlar, şimdi burada almak istiyorum ama biriktireceğim. Bir sonraki videomda galiba arkadaşlar onu alacağım. Tam bilmiyorum. Sizce bir kıyafet alayım mı arkadaşlar? Bence en iyisi biriktirmek arkadaşlar. Ben parayla olacağını sandım. Geçen yılbaşında hem para hem normal yılbaşı vardı ama artık bu yıl değil. Etkinlik biletine bakalım. Evet. Böyle ödüller alabilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşında ne varmış?
Arkadaşlar ben iki tane buldum, az önce gösterdim. Bir de karşıya ışınlandığınızda direkt robotun böyle kafasının üstünde bir yerde var arkadaşlar. Ama karşıda. Evet, maç devam ediyor diyor arkadaşlar. Şimdi elinize bir kar topu gibi bir şey alıyorsunuz. Sonra burada üflüyorsunuz. Yani üflüyorsunuz diyorum. Buradaki kırmızı yerleri vuruyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey. Tam anlamadım oyunu ben de. Mor yerlerde de galiba güç kazanıyorsunuz. Onun gibi bir şey. Ben buradan alacağım işte. Kiralama var arkadaşlar. 20 şeye ama ben almayacağım. Kiralamayacağım. Buradan da yılbaşı ağacı kazanabiliyorsunuz. Yani biriktirmek istiyorsanız arkadaşlar. İnanmıyorum arkadaşlar. Bir sürpriz kutu bulduk. Gördünüz mü siz de? Ay çok güzel arkadaşlar. İlk videoyu ben yayınlayacağım. Çok güzel bir duygu bu. Ama dışarıdan yapmak lazım. Nasıl ulaşacağız oraya? Aşağıdan arkadaşlar, doğru. Şimdi acaba burası uçuyor mu? Evet arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çekmem lazım. Diğer bilmeyen arkadaşlarımıza da gösteriyorum arkadaşlar. Onlar da belki kanalımı bilmiyorlarsa buradan bakabilirler. Ve saç rengimi değiştirdim ama sonra geri değiştireceğim. Yılbaşı için bir ara değiştirmiştim arkadaşlar. Ama sonra geri döndüreceğim arkadaşlar normal halime. Ben yılbaşında biriktireyim sonra öyle yapayım dedim. Arkadaşlar aklımda çok güzel geyik kombini var. Sonra Elsa kombini de var. Şimdi alalım. İki tane elmas. Çok güzel. Bakalım. Evet geldi. Şimdi maça katıl. Kazan. Evet. Şimdi arkadaşlar bir daha binelim. Çok merak ediyorum. Binmiştim de bir kere ama bir daha bineceğim. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Aa, yine mi kızak uçuyor? İnanmıyorum. Ben de bu arada burada biraz bekleyeyim arkadaşlar. Bu arada size nerede diye göstereceğim. Evet tam burada üstünde tepesinde arkadaşlar. Evet. İşte buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Yılbaşı yüzlerinden alsam mı sizce arkadaşlar? Önceden almamıştım ama şimdi 200'lerde olduğu için sizce harcayayım mı, biriktireyim mi? Bakalım.
Arkadaşlar benim buradan istediğim saçlar var. Bu ve bir tek bunu istiyorum arkadaşlar. Diğerlerini çok istemiyorum. Evet, diğerlerinden istemiyorum arkadaşlar. Bir düşüneyim. Belki başka renk olabilir ama neyse. Kardan adam yapmak için belki başka renk olabilir. Şu da cin yapmak için. Ay söyleyemedim. Bu da bir tane galiba Noel Baba'nın elfleri var. Onlardan yapmak için olabilir. Mesela bu yüz yakışabilir arkadaşlar. Ben aslında arkadaşlar bu mu yoksa bu mu? Hangisini alsam kararsızım. Bir kombin var. Bu bence o kombinin yüzü. Ama ben ikisini de alacağım. Ama bu daha tatlı. Sizce bunu mu alsam? Benim alacaklarım bu, bu ve bu arkadaşlar. En güzelleri bu. Aa, bu da çok tatlı. <laughs> Bakalım. Karşınızda ay, tam anlayamadım ama Noel Baba'nın eşi adı neydi arkadaşlar unuttum. Tam da zamanıydı unutacağımı. Mary Klaus. Aslında çok saçma oldu ve görünüşü de iğrenç oldu ama <laughs> neyse. Bu saç rengi çok yakışır ama neyse. Evet, bundan almayacağım. Bir tane yüz alayım mı sizce arkadaşlar? Çok kısa bir tane alacağım bakalım. Şundan alayım mı ya da almayacağım. Hayır, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi evime doğru gideyim. Bu yılbaşı güncellemesini çok tanıtmadım arkadaşlar. Çünkü <laughs> şuradan galiba arkadaşlar böyle para biriktirebiliriz. Yani şeyler geliyor galiba. Bakayım. Evet arkadaşlar. Böyle şeyler bunlardan gelebilir. Reklam izleyerek. Bunlar da Cadılar Bayramı'ndan yine gelebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz evinize eşya alabilirsiniz. Ama bence en iyisi arkadaşlar siz buradaki işte şunlardan biriktirin arkadaşlar. Şu an üstüne dokundum. Yılbaşı ağacı kurabiyesinden bence biriktirin. Sonra istediklerinizi alın. Arkadaşlar. Bence en iyisi bu arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. Ondan dolayı şu an biriktiriyorum. Hiçbir şey almadım arkadaşlar. Ve sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 10 abone olmamıza çok az kaldı. Özel videoyu da yayınlayacağım. 9 abone olduk. Lütfen arkadaşlar 10 abone olmama yardım edin. Sonraki videolarım 50 abone de 100 abone de gelecek. Neyse bunlardan sonra bahsedeceğim. Bay bay arkadaşlar. Lütfen abone olun ve videoma da like atın. Bay bay.